Evet arkadaşlar, herkese merhaba diyoruz. Bugün yine elektrik işlemimiz var. Evde kendimiz nasıl üçlü priz yaparız, uzatma kablosu yaparız. Evdeki en büyük ihtiyaç ve bunu biz kendimiz çok daha ucuza mal edebiliriz. Ee, bunu yapması çok kolay. Şimdi bu videoyu izledikten sonra muhtemelen evde hepiniz bunu kendiniz yapacaksınız. Şimdiden iyi seyirler. Malzemeler: kablo aldım ben. beş metre kablo. Herhangi bir elektrikten bulabilirsiniz. beş metre kablo. Bir tane dörtlü priz, bir tane de fiş. Bütün malzeme şu. üç parça malzeme ile üçlü priz yapacağız. Bir tane yan keski lazım. Bir tane de tornavida. Evet, hazır mıyız? Malzemeniz hazır mı? Bekliyorum sizi. Evet, muhtemelen hazır diye düşünüyorum. Buyurun başlayalım. Şimdi önce arkadaşlar bunu, bunu buraya takmak için uçlarını açacağız önce böyle. Yan kesle kesip bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. Aynı işlemi diğer tarafta da yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi burası da hazır. İki ucumuz da hazır. Evet, şimdi bunu açacağız.
Yine burada bir kablo kilidi var. Bunu açıyoruz. Şimdi kablo uçlarını buraya sokmak için bunları gevşeteceğiz. Buradan görerek sonuna kadar açabilirsiniz bunları. Gördüğünüz gibi bunları sonuna kadar açtık. Şuradan döndürüyorsunuz. Şimdi fişimizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane vidası var bunun. Dış kapağı tutan. Şöyle açtığımızda çıkıyor. Yine kablo kilidi.
Kablo kilidi dediğim bir şey, kablo gerildiğinde, asıldığında kopmasın diye kabloyu tutuyor. Kabloyu sıkan parça bu. Ben o yüzden buna kablo kilidi diyorum. Önemli bir parça bu. Bunu takmayı unutmayın. Yoksa bu uçları buraya taktığımızda çok çabuk kopabilir. Ee, karşı tarafta yaptığımız sistemin aynısını burada da yapacağız. Bunları sonuna kadar açacağız ki içine bakır kablomuzu rahat yerleştirelim diye. Evet, bu da hazır. Şimdi uçlarımızı yapalım. Güzel gözükmesi için bu önemli. Yani şöyle tuttuğunuzda kablo kilidi bu beyaz beyaza basması lazım. Bakın. Şöyle tuttuğunuzda bu kablo kilidi bu beyaza basması lazım ki bunu asıldığınızda çıkmasın. O yüzden böyle ölçüyoruz. Ona göre keseceğiz. Fazımızı kestik. Nötrümüzü keselim. Bu zaten toprak. Toprağı çok az daha kısa kesebiliriz. Şu şekilde kestim. Şimdi bakırları uçlarımızı çıkaralım. Ben biraz böyle uzun bırakıyorum. Çünkü ikiye katlayacağım. Vida daha iyi sıksın diye arkadaşlar. Şu şekilde. Gelin biraz daha yaklaştırayım sizi. Bunu böyle yapmamızın sebebi şimdi göreceksiniz. Böyle taktığımızda bir de daha iyi sıksın diye. Şimdi fazımızı takalım. Bu faz nötr fark etmiyor, sağ sol fark etmiyor. Hani sağa mı takayım sola mı takayım diye düşünmeyin.
Sadece dikkat etmeniz gereken toprak ortada olacak. Toprak ortada. Gördüğünüz gibi. Böyle iyice sıkıyoruz. Kablo kilidi dediğim şey şimdi işe yarayacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi bakın. Kablo kilidi arkadaşlar. Bakın böyle kabloyu istediğiniz kadar çekin. Hiçbir şekilde burasına temas etmiyor. Yoksa bu olmazsa bunlar direkt çektiğinizde çıkar. Yani sonuçta ince tel bakır. Yani kabloyu tutuyor. Bir yere sıkıştı, etti, çektiniz. Hiçbir şekilde çıkmaz. Çünkü burada kilit var. Bunlar da bu şekilde faz, nötr, toprak. Toprak her zaman ortada. Fazla nötr fark etmiyor. Sağa sola takabilirsiniz. Bu siz e, nasıl daha kolaysa, neresi daha kolaysa ona göre takabilirsiniz bu şekilde. Ya, bu şekilde de sıkıyorsunuz. Daha sonra kapağını kapatıp bunları sıkıyoruz. Evet, bu tarafta işimiz gördüğünüz gibi bitti. Güzel gözüksün demiştim ya en başta. İşte şu görüntü. Gördüğünüz gibi bu görüntü. Eğer burada böyle fazla keserseniz burası bu şekilde dışarıda kalacak. Yani hoş bir görüntü olacak. Burada böyle bir görüntü olacak, olacak o zaman. O da hoş bir görüntü olmuyor. Bu şekilde daha toplu, daha düzgün bir şekilde yapabilirsiniz böyle. Bir tarafını bitirdik. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi ilk buradan başlıyoruz. Bunu geçiriyoruz. Bunu unutmayın geçirmeye. İlk önce bunu bir geçirin. Gördüğünüz gibi boş bir şekilde bunu içinden geçiriyoruz. Daha sonra bu bir şekilde geçmiyor arkadaşlar. O yüzden bunu önce geçirin. Bunu unutmayın. Diğer tarafa geçelim. Az önce bunu sökmüştük. Söktüğümüzde göstermiştik zaten nasıl söküldüğünü artık biliyorsunuz. Kapağı.
Bu da aynı şekilde. Kabloyu şuraya oturtuyorsunuz. Karşılıklı ayarlıyorsunuz. Şu şekilde ölçüp kesebilirsiniz. Çok da kısa yapmayın. Yine faz nötrü aynı kestim. Sarıyı biraz daha, yani toprağı biraz daha kısa kestim. Yani bu toprak dünya standartlarına göre sarı renkte. Sarı her zaman topraktır. Kahverengi faz, mavi de nötrdür. Haberiniz olsun. Yani bu elektrik. Sürekli elektrik bunda vardır. Yani buna değmemeye çalışıyoruz. Elektrik bunun üzerinden geçiyor. Bunlar bir değersen cereyan çarpmaz. Bu zaten topraklama. Şimdi uçlarımızı açalım. Ben yine az önceki gibi uzun kestim. Çünkü ben her zaman ikiye katlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi aynı az önceki gibi toprak her zaman ortada. Faz, nötr fark etmiyor. Şu şekilde ayarlarsanız tabii bu daha ittireceğiz. Sıka sıka gideceğiz. Önce toprakları sıkacağım çünkü o geri gerdiriyor. Şimdi diğerlerini biraz daha ittirip her birini sıkıyoruz. Evet, uçları taktık. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? En önemlisi kilidimizi takıyoruz. Söylediğim gibi kilit önemli.
Kilidi taktığımızda hiçbir şekilde bunu gördüğünüz gibi çıkaramazsınız. Herhangi bir şey takılır eder. Buraya zarar veremezsiniz. Eğer bunlar bir tanesi çıkarsa, birinin değerse e, yangına sebep olursunuz. O yüzden e, bunların buradan çıkmaması gerekiyor. Bunların birbirine değmemesi gerekiyor sizin anlayacağınız. Evet, şimdi toparlayalım. Evet. Şimdi önceden kaptığımız, taktığımız kapağı yerine takalım. Vida yeri burası. Bunun da vida yeri burası. Bu ikisi birbirini karşılaması gerekiyor. Şu ikisi birbirini karşılaması gerekiyor. Bir de bunlar şuradan geçecek arkadaşlar. Bakın buradan geçecek. Tamamen geçtiğinde son vidamızı, kapak vidamızı ilk önce sökmüştük hatırlarsanız. Yerine takıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi hazır beş metre bir uzatmamız var. Ve bunu çok daha düşük maliyetle evde kendimiz yaptık. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet, şimdi çalışıyor mu diye deneyeceğiz. Az önce bunu fişe taktım. Bu bizim yaptığımız. Evet, gayet sağlıklı. Evet arkadaşlar, bu tarz videoları beğeniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa beğenip yorum atmayı unutmuyoruz. Ama özellikle ne istiyoruz sizden? Abone olmayı unutmuyoruz. Abone olmanız bizim için önemli. Yani sizler abone oldukça biz mutlu oluyoruz. Yani bir abone olsam ben ne olacak demeyin. Bir kişi bir kişidir. Bizim için önemli. YouTube'da buna önem veriyorlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yazın, iletin bize, yapalım. Hoşça kalın.